İyi geceler, iyi geceler. <laughs> yüz kat gidecek coinler. Aa, iyi geceler Hamza. İyi geceler arkadaşlar. Hmm. Şöyle aboneler diye değiştirelim. Telegram grubuna özel gece borsası kısmında, katıl kısmında dahil olursanız bana mesaj atarsınız. O şekilde dahil olabilirsiniz. Hoş geldiniz Harun Hocam. Evet, tanıdık isimler. <laughs> Eyvallah, sağ olun, teşekkür ederiz. Evet, bu gece bence arkadaşlar önemli bir gece. Yani bu gece ayaktayız zaten. B T C'de bir hareket bekliyorum. Yani sert bir pump yapabilirler diye düşünüyorum. Ee, <clears throat> özellikle yani bu düşüncemin sebebi ne? Tabii ki saatliklerde e, ciddi anlamda bir toparlanma var. Ee, şöyle dört saatlik baktığımızda da arkadaşlar dört saatliklerde de güçlü bir toparlanma var. Yani iki saatlikler zaten alıma geçti ama asıl hareketin e, dört saatlikler eğer burada e, alım tarafına geçerse o zaman gelme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu gece ayaktayım ben de. E, öncelikle hepiniz yayınıma hoş geldiniz. E, kanala abonesinizdir muhtemelen de sadece aboneler modunu açtım. Yani yay-, yayında mesaj yazabilmek için abone olursanız sevinirim. Sadece aboneler şey yapacak. Evet, iyi geceler.
Eyvallah, sağ ol. Bayağı bir saç sakala karışmıştı. Şimdi değerli dostlar şöyle bakalım B T C'nin ahvaline. Şimdi <clears throat> özellikle işte biliyorsunuz altmış yedi bin bantlarına geldik. altmış yedi bin bantlarından geçemedik ve şu anda da tekrardan işte altmış dokuz bin yüz kırk bandını gördük ve çok güçlü iki, e, dört saatlik mum aldık. Yani bu mumlar çok güçlü mumlar. Ee, işte tekrardan bu kırılım gelir mi? Yani B T C tarafında, e, bu güçlü akım devam eder mi? Tahminim gece üçte başlayacak. Yani gece üçe kadar, e, sekiz yüz elli ya da beş, altmış beş bin üç yüz, altmış dört bin sekiz yüz elli ya da altmış beş bin üç yüz bandı, yani kırılsa bile altmış beş bin üç yüz bandının gece üçe kadar kırılacağını düşünmüyorum. Ee, yani burada biraz daha devam edeceğiz gibi. Bunun nedeni de saatliklerde, e, henüz yani kısalma devam ediyor. Muhtemelen bir iki saat daha bu devam edecek ve belki de etmeyecek, bilemiyorum ama durum şu anda, e, bence, e, pozitif görünüyor arkadaşlar. E, ya tabii birçoğunuz şeydesiniz, yani hani altcoin'lerdesiniz, soranlar da oluyor. Şimdi arkadaşlar şöyle hani uzak vadeli bir, e, görüntü çizmek istiyorum size. Hani neler olabilir, neler yaşanabilir. Demin de işte soranları anlattım ama hani, e, daha güzel bir anlatımla işte yayının daha iyi olabileceğini düşündüğüm için açtım. Öncelikle arkadaşlar, e, saatlik olarak bakıyorum. Saatlik olarak baktığımda, e, şu anda E M A iki yüz, E M A, yani bütün E M A'ların, e, sıkıştığını, işte güçlü bir hareket gelme potansiyeli olan bir bölgeye doğru ilerlediğimizi söyleyebilirim. E, buradan çok sert bir hareket bu gece gelir mi? Bu gece gelmezse yarın ya da salı gününe kadar gelebilir mi? Olabilir. E, burada kırmamamız gereken, e, trendlerimiz var. Buradaki trendlere şöyle baktığımızda arkadaşlar şu bandı, e, kırmamamız gerekiyor. Yani bu band nedir? İşte altmış iki yedi yüz bantları aslında. Şimdi burada, e, Yine saatlik grafikteyiz. Saatlik grafikte işte altmış üç sekiz yüz bandına geldik. Burada saatlik grafikte aldığımız şu güçlü mum, şu güçlü mum arkadaşlar, ee, yani altmış beş, şey altmış üç altı yüz bandı bunun dibi. Yani bunun dibinin kırılması şuradaki altmış üç üç yüz bantlarının kırılması anlamına gelecek olabilir. İşte altmış üç, altmış üç, üç yüz, altmış üç, dört yüz falan bu bantların kırılması anlamına gelebilir. Eğer bu mumun altında kapanış alırsak saatlikte, e, o zaman tabii ki burası denenir. Belki tepki alıp tekrardan devam edebilir ama benim tahminim, e, şu anda bütün E M A'ların üstünde bir bölgede olduğumuz için şu an için pozitif. Yani herhangi negatif bir durum yok. E, bu trend, e, burada oluşan, e, trend, şöyle bir trend, onu da gösterelim. Şu trend, e, yaklaşık olarak işte altmış dört bine tekabül ediyor. Yani altmış dört binin altında tekrardan bozulma görülüp bu, e, güçlü Marubozu benzeri mumun dip seviyeleri tekrardan test edilebilir. Eğer işte altmış üç beş yüz bantları kırılır, altmış üç üç yüz bantlarına da orada muhtemelen kırar. O zaman buraya doğru geliriz. Yani burası da işte altmış iki yedi yüz bantlarına tekabül ediyor. Orada da altmış iki yedi yüzden ziyade burada bir üçlü dip formasyonu belki bir ihtimal olabilir. Yani o da, e, şu bölgeye tekabül ediyor arkadaşlar. İşte, e, şimdi bu bölgenin kırılıp kırılmaması çok önemli. E, şu an saatliklerde bir bozulma yok. E, dört saatlik ise, dört saatlikteki mum ise özellikle M A C D tarafındaki sıkışma gayet güzel. Burada fake hareketini de yaptı. Yani yukarı gelip aşağıya da geldi. Güzel. Bu sıkışma işte önümüzdeki sabah altıya kadar, e, ki periyotta kırılım gelirse çok güçlü bir hareket başlayabilir B T C tarafından. Şimdi, e, şöyle devam edelim. dört saatlikte D P O, e, takip ediyorum arkadaşlar aynı zamanda. Burada da, e, iki bin sekiz yüz otuz bandının altına gelmedi. Yani denedi birkaç kere ama bu bandın altına gelmedi. Bu banttan yukarı işte M A C D tarafında da işte yukarı gelecek o dediğim seviyeler kırılırsa M A C D muhtemelen al verecek. R S I tarafında düşen kırılımı gerçekleştirilecek. R S I de aynı şekilde çok güçlü duruyor. Şu an kırılmak üzere. Yani işte belki bu saat, yani bu dört saatin içinde bu hareketi göreceğiz gibi arkadaşlar. Yani belki saat üçe kadarki periyotta diyelim. Ee, ya da üç, altıya, beşe kadarki periyotta diyelim. beşte de başlayabilir. Ee, o zaman bu trend bu üstüne çıkabilirse, yani sıfır üstüne çıkabilirse güçlü bir, e, hareket gelmesi muhtemel olduğunu düşünüyorum. Evet.
<laughs> Eyvallah. Evet, doğru. Yani yüz on bin. İyi geceler. İyi geceler Levent abi, hoş geldin. İyi, hadi bakalım Sertaç hocam. İyi geceler, iyi geceler. Şimdi sert olabilir mi bu hareket diye bir soru gelmiş. Zaten hareket çok sert oldu. Yani, ee, burada bir çanak formasyonu yaptı. Ee, açıkçası ilk etapta yani şurada breakout yapıp direkt yukarı yönlü hareketini gerçekleştirmedi. Ama işte buradaki hareketi şimdi güzel bir kırılımla ve güzel bir pumpla belki işte altmış beş üç yüz bantlarına doğru, e, kırar ve geçerse o zaman güçlü bir akım burada, e, gelebilir. O zaman da arkadaşlar bu seviye ne kadar, işte elli sekiz bin bantları ya da şu seviyeye diyelim elli dokuz altmış bin bantları desek, yukarıda da, e, fincan tepesi olarak işte yaklaşık altmış sekiz bin desek elli dokuz altmış sekiz yaklaşık, e, dokuz bin dolarlık bir hareket. Bu dokuz bin dolarlık hareketi buradan koyduğumuz zaman da arkadaşlar işte yaklaşık olarak yetmiş yedi bantları oluyor. yetmiş altı yetmiş yedi bantları oluyor. Tabii, e, tepede bu hareketler çok tehlikeli. Yani şimdi normalde baktığınızda asıl fincan kulbu biz burada yaptık. Yani burada bir fincan kulpu yapıldı. Ee, bu fincan kulbun asıl hedefi, biz şu anda küçük fincan kulbun hedefinden bahsediyoruz. Zaten kısa vadeli konuştuğumuz için işte yetmiş altı, yetmiş sekiz, belki yetmiş dört geçemeyecek, bilmiyoruz. Ama e, bu bantlar geçilirse arkadaşlar o zaman e, burada çok daha büyük bir marj var. O da yaklaşık olarak e, altmış beş, e, otuz, otuz beş bin, yüz bin dolarlara doğru bir hedef olur. Yani, e, şu anda gayet güçlü duruyor. Şu an bir sıkıntı yok arkadaşlar. E, pozisyondayım yani ben de pozisyonumu sürdürüyorum. Bakalım İnşallah, e, yoluna güçlü bir şekilde devam eder. Ve yani tabii altlarda olanlar açısından, e, bu biraz hani sıkıntılı bir durum da olabilir. Peki şeyi niye söyledik işte, e, aşağıdaki hedefler olarak? Burada arkadaşlar şimdi ikinci impuls dalgasındayız. Yani bu ikinci impuls dalgası bitti diyemeyiz. Yani nereye görmemiz lazım? En azından dört saatliklerde e, E M A iki yüz bandının altına geldiğini görmemiz lazım. Zaten onu da söylemiştim. altmış bir bin iki yüz bantları. Ee, burada altmış bir bin iki yüz bantlarında tutunamaz ve <clears throat> gelirse arkadaşlar o zaman çok tehlikeli bir yapıya dönüşebilir. Yani tekrardan elli iki bin bantları, ardından belki güçsüz bir atak daha ve kırılım gelirse işte o zaman büyük bir sıkıntı başlar B T C'de. O yüzden e, yani altcoin'ler için e, tabii ki bu bölgede yataya sarması da bir ihtimal. Yani şu aralıkta bir bölgede, yani bu testere piyasasını yapması da bir ihtimal. Burası kırılırsa işte alt bölgeler, alt bölgelerden tekrardan güçsüz bir momentumla bir dalga daha gelebilir. Ama e, şu anki gücü itibariyle gayet iyi duruyor. Özellikle dediğim gibi dört saatliklerde M A C D kesişimi gelirse burada yeni bir impuls dalgası, yani daha doğrusu eski impuls dalgasının hedeflerini de şöyle gösterebiliriz. Şöyle çekebiliriz arkadaşlar. Yani yetmiş sekiz bin dediğimiz yer burası. Yani e, yetmiş sekiz bin tepesini söyle, söylememizin nedeni burası. bir altı yüz on sekiz normalde hedefimizdir yani bizim. Tabii e, üstüne gider mi? E, üstünde işte dediğim gibi büyük fincan kulbu tamamlar mı? O apayrı bir şey arkadaşlar. Çünkü neden? yetmiş sekiz bin geldiğinde e, bu sefer yani gücü burada topladı ve yetmiş sekiz bin bantlarına doğru güçlü bir atak yaptı diyelim. Bu bantlara geldi ve bu bantları geçemiyor. Ondan sonra bakın ilk impuls dalgası böyleydi. İkinci impuls dalgası o zaman çok daha büyük bir impuls dalgası olabilir. İşte burada e, arkadaşlar şöyle baktığımız zaman o zaman altmış dört bin bandına iniş ve altmış dört bin yetmiş beş bin belki bu bantlar arasında ya da yetmiş üç bin bu bantlar arasında kaldığı süreçte işte altcoin'lerde belki bu zaman bir hareket olabilir. Yani e, buradaki operasyon hedefine gitmediği müddetçe bir geri çekilimde zaten altcoin'ler ezilir. Ama buradaki operasyon esnasında burayı hedefe gitti, tepeyi gördü, geldi, bir tepe daha yaptı. Ondan sonra aşağı salındı, geldi altmış beş bantlarına, şu an bulunduğu yerlere. Ve burada bu küçük şey esnasında e, belki ne kadar diyelim, hani şu an tabi tahmin bunlar, e, belki Şubat ayından işte Mart, Nisan, Mayıs aylarına kadar bir periyotta işte altcoin'leri belki burada hareketlendirebilirler diye düşünüyorum. Yani şu anda bir altcoin rallisi açıkçası beklemiyorum. B T C e, tam hareketini bitirmeden altcoin'e geçeceklerini düşünmüyorum. Ama olur da e, B T C tarafında güçlü bir atak geldi, geçti ve bu bölgeye geldik diyelim. E, ya da daha güçlü bir atak geldi. İşte buralar kırıldı ve şöyle bir ne bileyim Kasım'ın sonunda geldik buraya diyelim. Şimdi eğer böyle bir senaryo olursa o zaman e, arkadaşlar şöyle bir sıkıntılı bir durum olabilir. İşte hani yani bu güçlü e, şey esnasında da yani iki türlüsünde de altcoin'ler e, burada bekleme yaparlar. Bazıları hareketlenebilirler. Hepsi ezilir demiyorum ama bazıları ezilebilirler. Bu çünkü çok güçlü bir hareket olur. Yaklaşık işte on bin, on dört bin puanlık, on on dört arasında bir hareket olur. Ee, eğer burası gelmezse arkadaşlar aşağıya gelirse o zamanlar alt, altcoin'ler yine ezilir. Yani iki türlü de, yani yukarı ihtimalde bekleme, belki ufak ufak da devam etme ya da işte bazılarını ralliye dahil etme bu şekilde olur. Ama aşağıdaki kırılım, yani altmış bir iki yüzlerin altındaki kırılım bizi elli üç bantlarına getirecektir. Eğer burası, yani adamlar acele davranıp işte şu şeydeki gibi sert verirlerse o zaman da kırk bir bantları burada işte tekrardan güç toplamaya çalıştığı yerler falan olabilir. İşte bu burası testere piyasasına döner. Ya burada yani yukarı ihtimalle dediğim gibi buradan bir dönüş, aşağı ihtimalde ise buradan tekrardan testere piyasasına. Tabii şimdi yukarı ihtimalde başka bir, yani altcoin olanlar için <laughs> hani kusura bakmayın belki biraz negatif konuşuyorum ama düşüncemi paylaşıyorum. Doğru olacak diye bir şey yok. İlla benim dediğim olacak diye de bir şey yok. Yani sonuçta hepinizin yatırımları farklı farklı coinlere. Eğer burada yetmiş sekiz bantları kırılırsa o zaman çok büyük bir süper trend başlayabilir. Aynı bizim Borsa İstanbul'da olduğu gibi bu süper trendde işte belki sene sonuna kadar yüz bir bin bantları, belki olmasa da Ocak ayı, Şubat ayına kadar bu bantlara çok güçlü bir atak gerçekleştirebilir diye düşünüyorum. İşte şuraya kadar olan kısımda, yani şimdi ihtimaller ayrı ayrı oldu. Ben de şöyle ne yazdığınıza bakayım bu arada. Pitbull.
Yani böyle kedi köpek coinlere e, çok para yatırmayın derim arkadaşlar. Pitbull, Pitbull. Yani geçen gördüğünüz şeyi. Squid Game'i. Yani bilmiyorum, ben B T C'de vadeli işlem yapıyorum arkadaşlar. Yani e, B T C vadeli işlemlerde yetiyor bana yani. Şey mi yaptınız? E, WhatsApp grupları ya da Telegram gruplarında hadi buraya girelim, Pitbull yazalım mı dediniz. Herkes Pitbull yazıyor. Neyse, böyle Pitbull yazacaksanız yayını kapatıyorum arkadaşlar. Herkese iyi geceler olsun. Ee, yani ben soru sorulduğu için yayın açtım. Ama bu saygısızlık yani. Teşekkürler, iyi geceler.